Vatandaş burada, Nerede?
Abi olmaz olmaz. Beyler!
Onu bana ver. Olmaz. Allah aşkına.
Eyüp abi nasılsın?
Ben tutacağım. Bu ne kim bekliyor?
Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah. Dik dur, eğilme, eğilme, seninle. Dik dur, eğilme, eğilme, seninle.
Önlerinde duralım da bize saygı duruşu yapsınlar. Önlerinde duralım da saygı duruşu yapsınlar.
Tencere, tava, bunlar boş hava. Tencere, tava, bunlar boş hava. Tencere, tava, bunlar boş hava.
Basın açıklaması yapılacakmış herhalde. Onu yaptıktan sonra
Burada belli provokasyonlara mağdur kaldıktan sonra bu eylemleri tekrardan yapmayacağımızı söylememize rağmen bugün son bir kez arkadaşlarımızı, halkımızı uyarmak için buraya gelmiş bulunmaktayız. Size de uzantılarına şahit olmaktayız. Sözde sevgi, barış, dostluk kenti olan fakat kin, nefret ve kavganın hüküm sürdüğü bir kente dönüştürmeye çalışanlar karşılarında bizleri bulacaktır. Bugün burada bu açıklamayı yapma nedenimiz, bu olayların Ereğli'mize, polisimize, esnafımıza, ülke ekonomimize, masum ve derin bir sessizlik içinde olan halkımıza zarar verdiğini, ideolojik ve marjinal yaklaşımlarla sağlandığını gösterme gayemizdir. Bugün itibariyle herhangi bir kavgaya sebebiyet vermemek adına tüm grupların sokaklardan çekilmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu uyarımız dikkate alınmadığı sürece marjinal gruplar karşılarında her daim bizi bulacaktır. Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Seninle durma! İlerle! Türkiye seninle durma! İlerle!
Abi öyle bir şey yok ya. Onlar da gitsinler.
Bu vatan uğrunda ölenlerindir. Bu vatan cumhuriyetçilerindir. Bu vatan Atatürkçülerindir. Boşuna küre Ağlamayın, boşuna çalışmayın.
Bu vatan
Yarınız yok. Tayyip gidecek. Siz de ondan gömüleceksiniz.
Bu vatan hepimizin.
Bu kadar bunu bilirim, söylerim. Bunu söylerim, bunu bilirim ben. Tamam mı? Bana deli diyebilirsiniz ama hiçbiriniz akıl yok. Hiçbiriniz akıl yok. Siz gittiniz, vatanı savundunuz. Siz gittiniz, askerlik yaptınız. Siz gittiniz, öldünüz. Tamam mı? Yapmayın çocuklarım, yapmayın. Dolduruşa gelmeyin. Onun bunun gemisine binmeyin. Atatürk öleli 100 sene oldu. Atatürk'ü kimse durduramadı. Kimse durduramaz. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Yeter yeter, buramıza geldi. Çıksın gitsin bu adam. İstemiyoruz. Kurban olayım. Ben bunu bilirim. Bunu öperim. Bunu severim. Ben Tayyip'in gemisine binmem. 3-4 tane gemisi var. Tamam mı? Bindirsin sülalesini götür. Yeter. Yeter.
Teyze tamam teyze.
Yeter. Yeter ya.
İşte buna provokasyon denir, işte buna. Provokasyon bu işte.
Hareket putlar var, heykeller var.
Tamam biz oturuyoruz, oturuyoruz. Tamam. Delikanlı sözü, delikanlı sözü.
Oğlum, Kırgızistan'dan gelmiş sen bu topraklara. Neyin davası bu?
Lütfen kullan.
Günah ama.
İnanın ki bunlar da genç. Bunlar da işte
Ama biz onlara laf atmıyoruz ki. Onlara kötü bir şey söylemiyoruz ki.
Yusuf arkadaşımız var.
Yusuf Bey ne kadar
Çok çaba sarf ediyor. Sağ olsun.
Lütfen yazık günah, eğitimli değiller ya.
ahlaksız gençlik varsa AK Parti'de toplamış. AK Parti kendi gösterdi.
Zayıf.
Çok
Bakın böyle
Yazık günah.
özür diliyorum.
konuşursanız farklı cevap verirler.
Yo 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 değil değil.
Gösterdi.
Hayır.
Verebilirsiniz,
Efendim.
Yusuf tamam Yusuf.
gösterdi kendi.
Bakın.
Yusuf.
Hoş bir şey değil.
Yok lütfen.
Buraya
Çocuklar içinde enerji var, boşalttılar.
2-3 tane münferiden var ya.
Ve bu çocuklar bu saatten sonra bakın bu çocuklar bu saatten sonra bakın uğraşıyoruz.
yazık günah ya. Sizi dinliyorlarsa sizin partiye yakınlar demektir yani.
Hepsi bizimle ilgili.
Yazık günah çocuklara ya.
Bu çocuklar bu saatten sonra çıkmayacaklarını deklar ettiler, bitirdiler.
Üzülüyorum ben. Kullanılmasınlar böyle.
Herkes istediği gibi
Bakın bitirdiler.
Hakaret ediyorlar.
Ama
yürüyüşünü yapabilir.
Özgürce şeyini yapacak herkes de.
Tabii ki yapabilir.
Herkes kendine yakışanı yapar.
Tabii ki yapabilir.
bakın bu söylem bile bakın bu
Bağlı olduğu yere yakışanı yapıyor.
Yusuf, Yusuf seni bekliyorlar Yusuf.
söyleminiz bile hoş değil.
Tamam.
Değil işte.
Sizi bekliyor. Peki.
Seni bekliyorlar.
Peki teşekkür ederiz.
Oradaki hoş değildi.
İyi akşamlar.
Biz kimseye hakaret etmiyoruz ki.
Yusuf seni bekliyor.
Biz yaptıklarını söylüyoruz.
Ablacığım.
Tamam tamam.
Ablacığım.
Tamam tamam lütfen.
Başkan teşekkür ediyoruz.
Yani 2-3 tane münferit şey var. Başka yok yani.
Abi toplumda çıkıyor.
Tamam oluyor.
Tekrar kolay gelsin.
Hep hadi.
Ya kabul edecek, onun sözünü dinliyorsa onun partisi.
Arkaya.
Sakin, sakin. Sakin olun.
Kenara çıkan.
Sakin olun.
Kenara girme. Abi sakin ol.
Yavaş. Yavaş.
Bizim sabrımızı zorlamayın.
Arkadaşlar biz
Arkadaşlar biz barışçı bir grubuz ya. Geçelim karşıya
Bakın arkadaşlar. Bir dakika. Rica ediyorum.
Bir dakika abi. Bir dakika. Beyler bir dakika ya.
Ya bir
Ya bir dakika durun.
Arkadaşlar susalım. Arkadaşlar bakın. Biz 20 günden beri sizin demokratik olarak yapmak istediklerinizi düzeni sağlamaya çalışıyoruz. Ama biraz önceki yapılan doğru bir şey değil. Arkadaşlar siz yaya yolundan gitmeniz lazım. Bir dakika lütfen. Biz sizin lütfen müdürümüzü bir dinleyelim. Arkadaşlar lütfen. Sizin kaldırımdan gitmeniz gerekiyor. Lütfen devam edin. Kaldırımdan devam edin.
Sahil yoluna geçin.
Bir saniye.
Sahil yoluna geçeceğiz.
Bu size son. Bir dakika beni dinler misiniz?
Bir dakika ya, bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. Tamam. Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika beyler.
Arkadaşlar susun.
Arkadaşlar bakın ben size... Hayır, genel olarak değil arkadaşlar. Bundan yarın akşam, yarından itibaren o bizim size ben anlatmış olduğum yer, bizim kanunen belirlemiş olduğum yerden yürüyeceksiniz.
Niye o taraftan mı yürüdüler?
Hayır, buradan yürümeyeceksiniz artık.
Onlar yürüdüler önümüzde.
Onlar da yürümeyecek.
Onlara da izin vermeyeceksiniz.
Ya lütfen arkadaşlar bakın. Lütfen sizden rica ediyorum. Yarın akşam oradan yürüyeceksiniz.
Onlara da izin vermeyin. Onlara da izin vermeyin. Onlara da izin vermeyin.
Arkadaşlar bakın lütfen.
Bir dakika, bir şey yanlış ya. Bir dakika.
Herkesten konuşmaya devam ederse halledemezsiniz. Bugüne kadar problem oldu mu diyorum ben, sadece onu soruyorum.
Bakın siz yoldan yürüyorsunuz. Yoldan yürümeyeceksiniz.
Bir saniye. Hocam bir saniye hocam. Tamam. Tartışmaya gerek yok. Sahile geçiyoruz.
Bir dakika ya, bir dakika ya. Bir dakika ya.
Yarın akşamdan itibaren oradan yürüyeceğiz.
Arkadaşlar sahile geçiyoruz.
Devam edin. Hadi devam edin.